Arkadaşlar merhabalar. Bugün bol patlamalı Oppenheimer destesiyle oynuyoruz. Yani tarihi de seven biri olarak birkaç hafta önce izlemiştim Oppenheimer'ı. Ee, benim için fena değildi açıkçası ama her neyse, yani böyle bir konsept geldi aklıma ve yapmak istedim. Ee, patlamalı arkadaşlar desteleri aldım, kartları aldım daha doğrusu. Bir de ayna aldım. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Claudie Harry geldi. Mugel klanından. Evet, çok fantastik bir destemiz var bu arada. Hemen güçlü madenciye atalım. En son aynayı da alma sebebim aslında bu konsepte uygun başka kart bulamadım. Sonrasında da onu aldım dedim. Yani ayna alalım dedim. Öbür tarafa gidelim bari. Güzel, bombayı da patlattık. Şöyle bir bombacı. Bu arada güçlü madenci üç beş tane vurabilir. Elektro büyücüye attık bombayı. Hemen şöyle duvar yıkıcılara da atalım. Bu ikinci Dünya Savaşı'nda bir saldırı vardı arkadaşlar. Kamikaze diye. İntihar saldırılar, intihar saldırıları, saldırılarıydı. Konuşamadım. Duvar yıkıcılar birazcık ona benzettim yani. Biraz ona benziyor. Direkt kuleye uçuyorlar falan. Hatta kuleye uçtuktan sonra kendileri de yok oluyor. Evet, Pekka'ya karşı oynuyoruz arkadaşlar. Robotlu bir desteğe karşı. Robotları da çok sever zaten. Hemen şöyle bir güçlü madenciye attım. Güçlü madenci bombasıyla ge- gezdiğinden dolayı konseptimize oldukça uygun bir kart. Yine arkadaşlar e, kamikaze için bom şey bomba kulesi <laughs> diyorum. Balonu atıyorum. Rakipten de bir alev topu geldi. Yalnız o balon vurur. Aynen. Vurur. Bir, iki, bir tane daha vurur o. İki, üçü vurur mu? Vurur mu? Çok güzel bu arada. Şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bizim lehimize geçiyor şu an savaş. Hani dünya savaşı mı yapıyoruz, Clash Royale'de mi oynuyoruz belli değil ama konsepte uygun oynamaya çalışıyorum. Dev iskeleti atalım. Evet, rakip de haydutlarıyla saldırıyor karşı ülke. Evet. Şu an için biraz bekleyeceğim. Tabi arkadaşlar roketimiz de var. Hemen şöyle bomba kulesini attım. Savunmaya yatacağım biraz daha. Çünkü zaten hani büyümüz var. Yavaş yavaş ee, maç bize doğru gelir. Şöyle yapacağım bari. Bomba bombacıya atalım. Şöyle yapalım. Evet. Ee, bir tık vuracak ama sorun değil. Evet, elektro yine birazcık satmış gibi oldu. Duvar yıkıcıya atalım. Şuradan bir bomba kulesi. Atın o bombaları. Yapmadığınız şey değil zaten. Atın o bombaları. Bombacıyı da attım. Bombalıya bombalıya savunuyoruz arkadaşlar. Bizdeki savunma aracı bomba.
Çok da böyle şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hani bir yandan da ben böyle bir konsept yapıyorum ama hani tarihe baktığımız zaman bu iyi bir şey değil aslında. Hani atom bombası gibi bir şey. Hani böyle sanki bunu eğlenceye çeviriyormuş gibi olmayayım. Sadece konsept olarak yapıyorum. Bu arada roket basacağım buraya. Haydut'u da atsak iyiydi. Bir tık savunalım. Ee, şu an bir tık arkadaşlar sıkıntıdayız. Şöyle dev iskeleti atıyorum. Özellikle alev topu da var. Çok böyle yakalanmamaya çalışalım. Hatta arkadaşlar ikili balon yapmaya ne dersiniz? Hemen yapalım şöyle. Bir balon yaptım. <laughs> Bir de şöyle bir aynalı balon daha yapalım. Bakalım ne olacak. Şu an birazcık maçı umarım satmış gibi olmam diyeceğim ama fena da değiliz. Bir balon gidiyor. Diğer balon da vurabilir. Ve galibiyetimizi aldık. İşte budur. Eğer ki yani herhalde almasak da roketle de alıyorduk diye biliyorum. Hani patlardı orada. Balon patlamasını almasak da. Evet, cümlemi arkadaşlar biraz önce tam kuramadım. O sırada biri aradı. Orayı kestim. Ee, videoda keserim. Evet, bu arada Kerim altmış bir geldi. Acaba Trabzonlu mu? Clash Warriors diyor. Trabzonlu olma ihtimali bence yok değil. Şöyle yapalım. Güzel. Güçlü madencimiz gidiyor. Belki oraya savunmak için goblin falan atabilir. Şaşırmadım. Bekliyordum zaten. Yani küçük birim falan atabilirdi yani. Güzel. Rakibi de gördük sayılır. Ee, özellikle yer kartları bizim için önemli. Dev iskeleti atalım. Şöyle bir tık ya da şöyle yapalım o zaman. Hem silahşörü savunuyoruz hem de arkadaşlar Valkür'ü savunacağız. O yüzden hemen atmak istemedim. Çünkü altı iksirimi harcayacaktım ve hani tersten belki bir şekilde gelebilirdi. Yavru ejderi varmış. Şöyle bir balon deneyelim mi o zaman? Hava kartını çıkardın. Silahşörü çıkardın. Ee, prensesle zaten savunamazsın. Yavru ejderi de çıkardın. O yüzden balonla bir gidelim yani. Bir vuruş daha yap ama. Bir vuruş daha kalmayalım. Aynen, güzel. Bir vuruş daha yaptık. O balon şey patlar mı? Patlamadı. Şöyle bir bomba kulesine attım. Yalnız o gidecek kuleye. Hemen şu güçlü madenciyi de atıyorum. Tamam, fena değiliz. Yine iskelet ordusu belki atar. Atmadı. Şöyle yapalım mı? Arkadan gidiyoruz. Biri vur. Vurmadık. Sıkıntı yok. Dev iskeleti atalım arkadaşlar. Bombanın gücüyle.
Birazcık isterseniz video konsepti hakkında da konuşabiliriz arkadaşlar. Oppenheimer e, atom bombasının mucidi olarak biliniyor. bin dokuz yüz kırk beş yılında arkadaşlar bu atom bombası, e, Japonya'ya iki defa atıldı. Hiroşima ve Nagasaki'ye atıldı. Amaç aslında hem, e, doğuda bir imparatorluk kurmak isteyen Japonya'ya karşı bir göz korkutmaktı. Bununla birlikte hani atom bombalarını dünyaya gösterip işte biz dünyanın sahibiyiz, bizden korkun, e, algısını da yaratmaktı. Çünkü savaşın her zaman psikolojik bir noktası da vardır. Bu ikisinin sonucunda böyle bir şey yapılmaya karar verildi. Tabii ki bununla birlikte bir yarış içindelerdi aslında arkadaşlar. Ben tabii bunu, e, filmi izleyerek değil, filmden öncesinde de zaten araştırmış biri olarak söylüyorum. Nazilerle, e, işte müttefik devletler bir bomba içerisindeydi zaten, böyle bir savaş içerisindeydi. Sonrasında işte Almanya mağlup oldu. E, ancak Japonya arkadaşlar mağlup olmadı. Japonya ile Almanya aynı tarafta savaşıyorlardı. İşte Almanya Avrupa'da, Japonya'da Asya taraflarında büyük bir imparatorluk kurmak istiyordu falan filan diyebiliriz. Bu arada Kerim altmış biri de yendik. Kerim izliyorsa kendisine de selamlar gönderelim. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. Daloka geldi arkadaşlar. Hebrev Hammer. Bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim. Güzel ayrıntılarla başladık. Evet, bir dans yaptı bize. <laughs> Nasıl bir emoji öyle yani? Çok garip bir emoji. O binici attı hemen şöyle bir dakika böyle bir nasıl bir emoji derken şöyle bir baktım ben. Gözümü başka bir yere çevirdim. O sırada tam da biniciyi attı. Bombanın gücüyle bir tane vur, güzel. Şimdi bir, bir duvar yıkıcıyla başlayalım. Bir elimiz dönsün. Tomruk falan atacak belki ama yine de aynen. Hadi bir tane daha deneyelim o aynalı haliyle. Bakalım ne gelecek. Goblinler. Bu arada havan oynuyormuş. Ben daha çok, e, bomba kuleli versiyonunu bekliyordum ama onu da görmüş olduk. Sonrasında o kuleye vuracak. Şöyle bombacıya atalım. Arkadan havana vuruyor mu? Güzel vuruyor. Tamam. Şimdi tahminimce elinde, e, hava kartı var şu anda. O yüzden atmak çok mantıklı değil. Yani silahşörü var. Arkadan bir güçlü madenciye atalım. Şöyleydi. Oradan bir kitlensin. Güzel. Onu alır mısın güçlü madenci? Hadi onu al. Al onu. Güzel. Şöyle bir balon attım. Bir tık gerideyiz şu an. Özellikle deprem bizi zorluyor. Ee, Dev attım şuradan. Bence o bırakırsa bir tane vurur.
Vurur diye düşünüyorum. Vurmaz mı? Bir tane vurmaz mısın? Vur. Vuramadık. İyi olmadı. Güzel. Bu arada duvar yıkıcılar vurdu. Çok iyi oldu. iki bin yirmi sekiz şu an maçı eşitledik diyebiliriz arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş biz bir bomba kulemizi elimizde tutalım. Binicisi elinde ve atak yapmak isteyebilir. Bu arada bizim roketimiz var da roketi arkadaşlar çok kullanmıyoruz fark ettiyseniz. Atalım bir roket ya. Şöyle attım bir roketi. Pat. Güzel. Şeyli roket kaç vuruyormuş? dört yüz sekiz. Bir roket daha atalım mı? Yapacağım bunu. <laughs> E, sonuçta havada öyle atlar. O havan bir işe yaramayacak. Yapacağım arkadaşlar. Hani doğru bir hamle değil biliyorum ama çok yapmak istedim ya. Hani bayağı canım istedi yapmak. Evet. Maçı umarım satmamışımdır diyeceğim. Ben zaten satılacak bir hamleydi bu yaptım. Fena değiliz bu arada. Onu da savunduk sayılır. Şöyle güçlü madenciyi de attım. Bir balon daha atalım mı? Şöyle yapalım. Aa, gerek yoktu ki. Neyse soldan en azından rahatsız ederiz. Gerek yoktu aslında. Neyse en azından havanı alalım diyeceğim. Havanı da alamadık. Kötü oldu bu. Evet, o dev iskelet vuracak. Pardon. Ee, aa havan oradan kuleye mi vuruyor? Havan o kuleye vurdu. İnanılmaz. Evet, maalesef kaybettik arkadaşlar. Şöyle bir son son bir final deneyelim mi şöyle? Yani buradan alırsak efsane olur da. Şöyle yaptım. Son bir şöyle. Ardından bir tane daha bırakıyorum arkadaşlar. Gider mi onlar? İkisi birden gitse sonra bize patlatsak alırdık ama maalesef ki kaybettik arkadaşlar. Yani iki roket hamlesini yapmamalıydım. Yani çok saçma bir hamle yaptığımı ben de kabul ediyorum ama eğlenmek istedim. Neyse bir maça daha geçelim. Evet, dördüncü rakibimizi bulduk. Z-Fire Dragon geldi. Hemen şöyle duvar yıkıcıları ayırarak bir başlayalım. Bombacıyı da atalım, vurmasın diyeceğim. Zaten öbür tarafa kilitlendi. Vurur bu arada, çok güzel. İkisi birden vurdu. Kasırgasını da attığı için ben bir balon deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, kasırga balona sıkıntı çıkaran kartlardan birisi. Şu güçlü madenciyi atalım. Mezarlık oynuyor gibi. <laughs> Bu desteğiyle de mezarlık hani savunması da yüksek bir destedir arkadaşlar. Yani savunması güçlü bir destedir. Bilemiyorum, bakalım ne yapacağız. Hani şu an mesela tam böyle yerden basılabilir falan ama işte hava kartı var elinde. Yavru ejderi falan vardır. Arkadan bir dev iskeletle çıkalım bari. Tersten tabii mezarlık da atabilir ama yapacağım.
Evet. Buradan bir duvar yıkıcılarla gidelim. Şöyle bombacıyla buradan destekliyorum bu arada. Vurur mu? Vurmaz. Evet. Ee, evet bu arada kasırgayı çok garip bir şekilde attı arkadaşlar. Ben buradan şöyle bir balon atacağım. Yani belki bu arada arkadaşlar onu aldıktan sonra ikinci balonu da atabilirim. Vur bari ona. Tamam, en azından onu aldık arkadaşlar. Şimdi bir tane daha balon atıyorum buradan. İkinci balonla gidelim. Yavru ejder bu arada arkadaşlar bir tane vurduruyor balona. Yani bir tane vurursak güzel olur. Vur. İkinciyi vurmazsın gibi aynen. Şu an belki bir mezarlık hata yapılabilir. Güçlü madenciye attım. Hemen buradan bir bomba kulesi atıyorum arkadaşlar. Hani bu şekilde bomba kulesi normalde çok yapılan hamlelerden birisi değildir ama biz yaptık. Ee, duvar yıkıcılarla devam edelim. Yine muhtemelen şey gelebilir. Vururuz. Vururuz bu arada. Vurun. Çok güzel. Harika iş yaptık. Duvar yıkıcılar çok güzel patlatıyor arkadaşlar. Tamamen konsepte uygun oynuyorlar. Ee, şimdi arkadan bombacıya atıp bir hata çıkmamız lazım. En büyük düşmanım yavru ejder sensin. Roketi basalım şöyle. Yetiş. Aman kal orada, lütfen kal. Yine bir roket fail olmasın. Güzel. Onu en azından almamız güzel oldu. Şöyle bomba kulesini de atıyorum arkadaşlar. Zaten orada Valkür ölecektir. Güzel. Hemen güçlü madenci atalım. dokuz yüz yirmi dokuz. Bir tık daha vurmamız lazım. Bir tık vurmamız lazım. Bir anda tersten de basabilir. Dikkatli olalım. Hemen şuradan bir dev iskelet arkadaşlar. Savunmak için elimizden geleni yapmamız lazım. Yalnız arkadan çok vurur onlar. Yani <laughs> o kadar kart attım ama o kadar zorlanıyorlar ki orayı savunmakta. Ama şimdi güzel bir tarafı var. Yavru ejderi çıkardı. E, bu da bizim için balon demek olabilir tabii ki de. İki rokete gitmiyor oraya. Gitse iyiydi de. İki rokete gidemiyor oraya. O birazcık kötü. En azından balonu patlasa diyeceğim. O da olmayacak gibi. Şöyle bir tane daha dev iskelet atalım. Orada ölecek zaten. Güzel. Yani bir de amacım şu aslında, e, şey yapmamak. Hani tankları eritmeye çalışmak ama yavru ejder bizi çok fena yine sıkıntıya sokuyor. Profesyonel bir hamle. Arkadan balon hamlesi arkadaşlar. Efsane bir hamle. Hemen şöyle balonu atıyorum. Güzel, güzel. Fena değil, fena değil. Şu yavru ejderi bir tutabilirsek hiç fena değil de. dokuz yüz yirmi dokuz. Orayı nasıl alacağız? Roket üç yüz yetmiş bir. Diğeri de şey vursa. Ya iki oraya arkadaşlar balon patlasa gene olacak da. Patlamıyor. Güzel.
Hemen şöyle yaptım, böyle yaptım. Duvar yıkıcılar gidin vurun oraya. Bir kere patlayın, o da olur ya. Olmadı. Hemen şöyle dev iskeleti attım. Evet, zehri de atıyor. O duvar yıkıcılar da gidecek. Hemen şöyle attım arkadaşlar balonu. Bir roketlik bari bir şey ver bize. Şöyle roketi bastım, belki bir şey gelir diye. Gelmedi. Patla orada en azından. O da olur. Orada patla en azından. O da olur. Patlamadı. Patlar ama şu an. Arkadan duvar yıkıcılar. Roketi döndürmem lazım. Roketi döndürmem lazım. Roket koş. Roketi de koşturduk en sonunda. Ve galibiyetimizi aldık. İnanılmaz zor bir maçtı. Yani arkadaşlar bir de oynadığımız desteğe de bakmanız lazım. Hani o kadar saçma bir <laughs> desteğiyle oynuyoruz ki aslında. Ama konsepte uymak istedim. Hani bu tür ilginç konseptler de yapmayı seviyorum arkadaşlar. Yani son olarak e, Oppenheimer filmi, yani ben tarih seven birisi olarak arkadaşlar bu tür tarihi filmlerin e, yayılmasını seviyorum açıkçası. Çünkü insanlarımız geçmişi araştırsın, işte atom bombasının geçmişini araştırsın. Hani böyle bir savaşın dünyaya ne tür bir zarar verebileceği konusunda insanlarımız e, daha da bilinçlensin. Hani ben bu yüzden mesela bu Oppenheimer filminin duyulmasına sevindim. Çünkü insanlarımız umarım ki buralardan ders alır. Gelecek için de konuşuyorum. Araştırmalarını gerçekten çok sevdim. Bir tarihçi olarak, tarihi seven biri olarak böyle de bir konsept yapmak istedim. Son olarak da şunu belirtmek istiyorum. Burada yanlış anlaşılmasın. Atom bombasını övücü bir tarafım asla yok arkadaşlar. Böyle bir şeyi asla hiçbirimiz kabul edemeyiz. Ee, sadece video konseptlik bunu yaptığımı belirtmek isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.